Merhaba arkadaşlar, ben Hacı Ahmet Altıner. Bu kanalda uzun zamandır sizlerle birlikte Almanca öğreniyoruz ve her seviyeye uygun içerikler üretiyorum. Gereken lüzum ve sizlerden gelen talep üzerine Almanca sınavlara yönelik yeni bir kanal açtım. Bu yeni kanalımızın adı Almanca Sınavlar Zor Değildir. Peki neden böyle bir lüzum gerekti? Bildiğiniz gibi Almanca öğrenmek başka, Almanca sınavlarına hazırlanmak bambaşka bir süreç. Ve son zamanlarda yapılan resmi Almanca sınavlarında ve bu sınavları yapan resmi kurum sayısında ciddi bir artış oldu. Ve bu sınav formatları birbirine karıştı. Mesela bir GAST'ın yapmış olduğu DTS sınavları var, TELC'in A2 B1 sınavları var, DTB sınavları var, TELC'in normal A1'den C1'e kadar, C2'ye kadar yaptığı sınavlar, Goethe'nin yaptığı sınavlar, DTB sınavları, Deutsch Test für den Beruf sınavları, TestDaF sınavları, FSP sınavları gibi yeni yeni birçok sınavlar çıktı. Önceden çektiğim sınav video ve dokümanlarındaki artık güncel olmayan konular ya da yapılan bazı sınavlarda yapılan bazı değişiklikler sebebiyle bazen sınav formatları da artık birbirine girmeye başladı, birbirine karışmaya başladı. Bundan dolayı da ben artık yeni sınav videoları çekme ve yeni dokümanlar oluşturmak istedim. Bu yeni doküman ve yeni sınav videoları çekmemdeki temel sebeplerden bir tanesi de artık benim çekmiş olduğum, yaptığım gerek sınavların formatlarında yapılan bazı değişiklikler ve benim artık bu dokümanların herkes tarafından bilinir olması ve sınavlarda kullanılınca problem çıkıyor olmasından dolayıydı. Şimdi yeni sınav videoları ve yeni doküman hazırlarken de benim bu Almanca Öğrenmek Zor Değil kanalımdaki video sayısına baktım. Ciddi bir video sayısına ulaşmışız ve baktığımız zaman bu videolar içerisinde hem sınav videoları, hem Almanca öğrenme teknikleri, hem kelime videoları, hem cümle videoları, hem Alltag videoları vesaire hepsi birbirine girdiğini gördüm. Ve bunu düzeltmekte zorlandığımı fark ettim çünkü çok fazla video sayısı var. Bundan dolayı da dedim ki yani yeni bir kanal açarsam eğer ve bu yeni kanalda sadece sınava yönelik dersler, videolar yaparsam bu Almanca Öğrenmek Zor Değildir kanalında da sadece Almanca öğrenmeye yönelik Alltag ya da iş Almancasına yönelik dersler, videolar yaparsam iki kanala ayırdığım takdirde video sayısında ciddi bir rahatlama olur ve gerek oynatma videolarını sıraya uygun bir şekilde daha güzel bir şekilde düzenleyebileceğimi düşündüm. İşte bu sebeplerden dolayı böyle yeni bir kanal açma ihtiyacı hissettim.
İşte bu sebepten dolayı böyle bir kanal açtım ve kanalın ismini de hani eski kanalımıza atıfta bulunarak Almanca Sınavlar Zor Değildir yaptım. Yani şu an itibariyle artık iki kanalımız var. Birinci kanalımızın adı Almanca Öğrenmek Zor Değildir. Bu kanalımızda Almanca öğrenmeye, Alltag konuşmaya, günlük Almanca konuşmasına, iş Almancasına vesaire öğrenme tekniklerine yönelik kelime, cümle vesaire gramer videoları yapacağız. Diğer kanalımızda ise Almanca Sınavlar Zor Değildir kanalında ise artık Almanca sınavlarına yönelik dersler yapacağız. Peki bu yeni kanalda neler olacak? A1'den C1'e kadar tüm Almanca sınavlarla ilgili içerikler bulacaksınız. Gerek başta TELC ve Goethe Enstitüsü'nün yapmış olduğu sınavlar olmak üzere DTS sınavı, TestDaF sınavı veya FSP sınavı gibi ya da DTB sınavı, Deutsch Test für den Beruf sınavı gibi sınavlarla alakalı gerek tüyolar, ipuçları, kalıplar, dokümanlar vesaire bununla ilgili videoları seri halde düzgün bir sıralama içerisinde bulmuş olacaksınız bu kanalda. Ayrıca sınavlarda nasıl daha yüksek puan alabileceğinize dair bazı stratejiler, sınav formatlarının adım adım incelenmesi, kitapçıklarının incelenmesi, mündlich bölümünde nasıl yapabiliriz ile alakalı veyahut da bu mündlich bölümlerinin gerek planen olsun, gerek diskusyon olsun, gerek kendimizi tanıtma olsun, gerek prezentasyon sunma olsun, bu bölümlerde neler yapacağımızla alakalı bol örneklerle, bol kalıplarla, yeni yeni güncel dokümanlarla videolar çekmiş olacağız. Eğer Almanca sınavlarına hazırlanıyorsanız bu yeni kanal aslında tam sizin için olmuş oluyor. Yani eski kanalda tabii ki videolarımız devam edecek. Burada genel Almanca ile, Alltag'la alakalı Almanca öğrenme strateji teknikleriyle, cümle kelime öğrenmesiyle alakalı gene videolarımız, canlı yayınlarımız olacak ve devam edecek. Ama sınavlar artık bizim için biraz önem arz ediyor. Yani sınava girmek isteyen arkadaşlar sınavdan belge almak, sertifika alıp artık Almanya'ya gelmek ya da Almanya'da belli işe başlamak için ya da vatandaşlığa geçmek için ya da sınırsız oturum almak için artık belli sertifikaları almanız gerekiyor. Resmi sertifikaları almanız gerekiyor ve bunun için ayrı bir kanal kurduğumuzda ve bu kanalı belli bir düzen içerisinde oluşturduğumuz zaman bu sınava hazırlananlar için ciddi fayda sağlayacak diye düşündüm. İşte bundan dolayı bu kanalı açmış olduk. Evet arkadaşlar, bu yeni kanalıma açıklamalarda bulunan linke tıklayarak abone olabilirsiniz. Ve videolardan erken haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Ve yine sizden şöyle bir beklentim var. Bu yeni kanalda yorumlar yapmanızı bekliyorum sizden. Ne tür yorumlar? Hangi sınava hazırlandığınızla alakalı ya da en çok hangi konularda zorlandığınızla alakalı veyahut da hangi sınav formatına öncelik vermemiz gerektiğini düşündüğünüzle alakalı düşüncelerinizi, isteklerinizi, taleplerinizi bu kanalda yorum yaparak bana yazabilirsiniz. Bu yorumlarınız sayesinde Bundan sonraki videolara önceliğim belirlenmiş olacak. Yani hangi videolara, hangi sınavlara öncelik tanıyacağımızı belirlemiş olacağız. Ben ilk önce A2 B1 DTS sınavına öncelik vermeyi düşündüm ve onun videolarını şu an çekiyorum hala hazırda. Yakın zamanda onları bitirmiş olacağım. Neden buna öncelik verdim? Çünkü biliyorsunuz Almanya'da çifte vatandaşlık yasası çıktı ve birçok Türk Alman vatandaşlığına geçmek istiyor ve vatandaşlığa geçmek için de B1 sertifikası ve Leben in Deutschland sertifikası isteniyor. Ve bu DTS sınavı ve onun sonrasında yapılan Leben in Deutschland sınavı bu Almanya'da vatandaşlığa geçmek için önemli bir sınav. Birçok kişi bu sınava giriyor. Bunun aciliyeti ve birçok talebi olduğundan dolayı bu videolara öncelik tanıdım. Ama bundan sonraki videolarda sıralamayı nasıl yapacağımızla alakalı sizin yorumlarınız etkili olacaktır diye söylüyorum. Sizleri yeni kanalımda görmek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Almanca sınavları birlikte daha kolay olacaktır. Hacı Ahmet Altıner ile Almanca öğrenmek de Almanca sınavlarda zor değildir.